Zeytinburnu için çok güzel ve önemli bir başlangıç için bir aradayız. Süreci iki bin on dört yılında başlayan, Zeytinburnu'nun tam kalbinde, merkezinde yapılacak olan Millet Bahçesi için askeri lojmanların yıkımını biraz sonra başlatacağız. Burası kırk sekiz bina beş yüz yirmi lojmanın bulunduğu, misafirhane, gazino gibi toplam elli altı binanın bulunduğu bir bölge. Burada mevcut bulunan bütün ağaçları koruyarak üç ay içerisinde etrafta gördüğünüz bütün askeri lojmanları yıkacağız ve yerine elli beş bin metrekare büyüklüğünde hem Zeytinburnu'nun hem de bu bölge için önemli bir yeni yeşil alan kazandıracağız. Bildiğiniz üzere Zeytinburnu Millet Bahçesi'nin ihalesi yapıldı. Şu anda sözleşme süreçleri devam ediyor. Millet Bahçesi projesinde burada gördüğünüz bütün ağaçların rölevesi işlendi ve yıkımı bu ağaçlar korunarak gerçekleştirecek. O bakımdan yıkımı normalden biraz daha uzun sürecek. En geç üç ay içerisinde burada yıkımın tamamlanmasını öngörüyoruz. Eş zamanlı olarak da, e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi tarafından ihalesi yapılan Millet Bahçesi inşaatına başlayacağız. Tamamlandığında Zeytinburnu'nun tamamından yürüme mesafesinde, Zeytinburnu'nun tam merkezinde, hatta kalbinde denebilir, yepyeni bir yeşil alan kazanacağız. Etrafında, değerli basın mensupları, etrafında şöyle düşününüz. Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi, Zeytinburnu Kaymakamlığı, Askerlik Şubesi, Emniyet Müdürlüğü, Zeytinburnu Belediye Başkanlığı ve Millet Camisi'nin olduğu bir modern şehir ortaya çıkacak. Askeri lojmanların yıkımından elde edilecek alanın elli beş bin metrekaresinde Millet Bahçesi yapılacak. yirmi bin metrekaresine de rezerv konut alanı yapılacak. Burada yirmi bin metrekarelik alandan elde edilecek konutu Zeytinburnu'ndaki kentsel dönüşüm için kullanacağız.